Böylesi hiç görülmedi sevgili seyirciler. Boşanma davası açtığı eşinden tehditler alınca mahkemeye başvurdu, koruma altına alındı. Ancak öfkeli eşi ne hapis cezası ne de polis koruması durdurabildi. Kadın kılığına giren öfkeli eş, devlet koruması altındaki eşini öldürdü.
Eve yaklaşmama ve hapis cezası verildi. Eşi polis korumasına alındı. Ancak öfkeli koca eşini işte bu kılığa girerek öldürdü. KAYSERİ'de yaşayan Cafiye Kaya eşinden sürekli şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanma davası açtı. Cafiye Kaya ayrıca mahkemeden eşi Rafet Kaya'nın eve yaklaşmasını önlemek için de karar aldırdı. Ancak Rafet Kaya tehditlerine devam etti. Hatta mahkeme farklı tarihlerde olmak üzere toplam 48 gün hapis cezası bile verdi. Fakat öfkeli koca yakalanamayınca cezalar infaz edilemedi. Cafiye Kaya da bunun üzerine polis korumasına alındı. Rafet Kaya zaman zaman evin önünde polis olduğu için akıllara durgunluk veren bir plan yaptı. Etek, pardesü ve başörtüsü takıp kadın kılığına girdi. Bu yolla kimselere fark ettirmeden eşinin yaşadığı evin yakınına kadar gelebildi. Cafiye Kaya her şeyden habersiz evden dışarı çıkınca kadın kılığına giren eşi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Öfkeli koca üzerindeki kadın kıyafetiyle kaçmak istediyse de çok geçmeden yakalandı. Devlet korumasında olduğu halde kocası tarafından bıçaklanarak öldürülen Cafiye Kaya'nın cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.